Evet, kraliyet mücadelesi sert kültist takımıyla. Burada önemli olan kültistlerin yan yana olması. O zaman daha sert ve daha etkili oluyorlar. Burada bu ikisini yapabilirsiniz. Ama bekleyebilirsiniz de. Ben yapma taraftarıyım. Hem kültist çıkıyor hem de kendisi ikinci kademe oluyor. Bunlar çıktığı zaman direkt olarak yapıyoruz. Çünkü yedek biri geliyor. Şimdi hemen burada bunu yapıp komple bir kültist takımı yapıyoruz. Böyle yapıp yedirebiliriz ama birebir yapmak daha mantıklı. Evet, şimdi şu an bu arkadaşın bizi yenme ihtimali yok. Daha bu arada seviyesini yükseltmedik hiçbir karakterin. Evet. Yükseltiyoruz. Hemen bir tane daha. Bunu da yükseltiyoruz. Şu ilk bölüm zaten basit. Kargaşanın da bir önemi yok. Hatta daha iyi bile oluyor. Bu şekilde. Bunu hemen birleştirelim. Evet. Üçgen kültistimiz yok. Artık var. Hemen buradan bir tane daha elde ettik. Hemen alalım. Yine bir kültist. Bunu yükseltelim. Bunlar hiç boş durmasın arkadaşlar.
Evet, şimdi köşeyi dönüp geçmeye başladığı zaman anlaşılıyor ki var olan şeyler yetmiyor. Farkındaysanız adam kültisti 3 yapmış. Biz de burada yükseltelim. Otomatik fark edecek zaten. Hemen buradan biri daha, bir kültist daha alalım buraya. Çok fazla birliktelik olduğu zaman belli bir sayı, bu arada şöyle bir şey oluyor. Bir tane daha yükseltelim. Bir kültist daha. Evet, şu an tıkandı oyun. Burada mecbur birleştirmek zorundayız yuvarlakları. Evet, birleştirelim. Otomatik birini atıyor zaten. Bir üçgen daha alalım. Yuvarlakları birleştiriyoruz. Bunu yuvarlak başka var mı? Yok. O zaman şöyle yapacağız mecbur. Şöyle alabiliriz. Maalesef bağlantısı kesildi. Kazandık. Ama gördüğünüz gibi vuruş gücü olarak da zaten yine yükseğiz. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi ikinci oyuna geçeceğiz.